Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
So Leute,
Bugün sizlerle Counter Strike Global Offensive oynuyoruz.
French player.
Yanımda kimse yok. Dust iki map'indeyiz. Hi guys.
Euh, y a-t-il français?
Terörist takımında oynuyoruz.
Hey, long, hey, long, come on.
Terörist takımında başlıyoruz. Evet, bir takım sesler geliyor konuşmalardan. İki kişi konuştu.
Long, guys, come on.
Bir kişi aldık, hareket etmedik. Aslında yanlıştı bizim için. Five seven alalım. İşimize yarayabilir.
Go, plan.
Güzel, eco round alacağız gibime geliyor.
Go. I save you.
Long'u bırakmak istemiyorum. Long'dan basabilirler. Bu serinin de videosunu epey zaman önce yapmıştım. Ya gelebilir diye. Long'dan da adam geldi bu arada.
Nice.
Güzel, üç kişi aldık. Ee, galiba üçü de kafadan aldık değil mi? Öyle oldu galiba. Eko mu yapacağız? Hayır. A K kırk yedi aldık.
Uh, wait, wait, all, wait, wait.
Bombalarımızı tamamlayalım. Eco round aldık.
Wait in spawn, wait.
Ama hala oyunu çevirebilirler. Terörist takımında en fa- Al, sorry, sorry, sorry.
Go B.
Sorry.
Come on.
Boşa sallayayım derken bizim adamımıza vurdum.
I repair an enemy.
Smoke'tan direkt çıkmamız lazım.
Go, go, plant.
Tamam. Orada bir tane adam gördüm ama hiç vuramadım galiba. Şöyle bir tane bomba sallayalım. Tuttun mu evlat? Güzel. Çık önümden. Hacı kelle neredesiniz? Güzel, iki kişi daha aldık. Ace mi? Ace alabilir miyiz? Ace vermediler.
No.
Olsun. Ee, en baştan şu, şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Wait, wait in spawn. I repair enemy. Wait, wait.
Bu oyunda iyi skor da yapsam, kötü skor da yapsam bu videoyu atacağım.
Wait, wait, guys, wait, wait.
Yani ne zamandır, yani kanalı ilk açtığım zamanlarda C S G O duyuru videosu çekmiştim. Ne zamandır atamıyordum.
Hey, short, short.
Ee, inşallah video uğruna da video uğurlu gelir de kasa masada düşer.
Slowly.
Adam bombayı kafamıza saldı.
Bizim adam aldı onu, olsun, asist gelir. Oh, nasıl vuramadım lan? Adamı enteresan şekilde vuramadım orada.
Guys!
Çıkar kafanı, kafanı çıkar. Oraya baksana. Şu an biz üç kişi gibi oynuyoruz çünkü artı bir de bombamız var. Siz vurdunuz mu adamı?
Save you, save you.
Şuraya bir T-base atacağım bomba.
Save you, save you.
Keşke T-base. Tamam, bomba patladı, o adam defuser'ımız.
Nice.
Bizim adam da öldü. Güzel M V P bizim takımdan. yediye sıfır gidiyoruz. Çok güzel çelik yeleği tazeledik.
I repair enemy.
Bu da güzelmiş.
Wait in spawn. Uh, please give me a bomb, guys. Give me... Give me a second.
Okay, you take the bomb.
Give... Please.
Mid'i smoklamayacağım. Çünkü T'de smoke bizim yararımıza değil. C T tarafına geçince smokelayabiliriz mid'i. Adam yok. Şu an üçe sıfır. Almamız gereken dört roundu aldığımızda rahat, rahatlayacağımızı ümit ediyorum. Şuraya bakalım. Oha! Evet, saçma öldük biraz. One, one more T-base, one more T-base, one more T-base. Güzel.
Nice.
<clears throat> A W P mi alsam? dokuz bin beş yüz paramız var. Ben bir el daha A K oynamak istiyorum. Yanlış yere girdik. Bombayı da bana verdiler.
Wait.
yediye bir hala güzeliz.
B, B. B all.
Go B, go B, go B.
B.
Turn B, turn B.
Help.
B'de adamın birden yok. Bombayı kuralım. one v one bir takas çıktı şu an takımlardan. Şuraya tırmanacağım.
Aldık. Çok mermi harcadım ama. Ya abi beni niye blokluyorsun ya? Beni niye blokladın sen ya? Neyse bu roundu da aldık da <clears throat> adam, adam bloklaması benim ölümüme sebep oldu. Bir el A W P çekelim artık.
The Byfenerbah, give me a bomb, please. Give the cat. Please. Nice. Thanks.
Mid'e direkt bakacağız.
I will play enemy.
Bir kişi alabilirsek.
Come on.
Mid'i bırakmayacağım. Tamam. All A, all A, all A, go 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 go.
Not enemy on B.
Go B, go B, go B, all A. Adam galiba M V P için istiyor benden bombayı. Para bombayı istiyor. Şuraya grenade'i bırakalım. Kafasına soktuk mermiyi. O adam bizi alır burada. Keklik gibi duruyor. Şuraya gaz bombasını bakalım. Öl artık ha.
Save you all.
Adam save'liyor büyük ihtimalle. Güzel gidiyoruz A W P. A W P ile de iyiyiz şu anda. Bombalarımız tamam, dört bin beş yüz paramız var ve almamız gereken dört roundun üstüne artı iki el daha aldık.
Matt, Mateo, give me a bomb, please.
Şu an altıya sıfır.
Give, please, please. Okay.
Çok iyi gidiyoruz. Yine adamlar all A yapacak galiba. Evet, adamlar yine hepsi A'ya gitti. Evet, long'da göründü adamlar. Güzel, iki kişi aldı bizimkiler. Takımım da çok güzel bir takım yani şu anda. İyi gidiyoruz. Hacı Cavcav önümden çekil de seni vurmayın. Vurmuşuz o adamda.
Vuramadık mı? What the fuck? Aldık. B'ye kurabilirim aslında ama tamam.
Nice.
Güzel bir el oldu tekrar. on bire iki ile hala frag birincisiyiz. M V P'lerde üstünlüğünü koruyor benim takım.
Wait.
Olsun, şu an A W P ile ölmedik.
Wait, wait.
<clears throat> yedinci round. İnşallah kısa bir video olur. Almamız gereken roundların üstüne çok oyun aldık.
Hey.
two B, two B. I saw two B. B'de iki adam, B'ye giden iki adam gördük. Geri kalan üç kişi büyük ihtimalle yine A'da veya mid'den basacaklar. Şuradan alalım şöyle. Şu bombayı şuraya bırakacağım. Aldı tamam bizimkiler. C S G O'da konsantre olmak oyuna önemli. Konsantre ol-, olamazsanız oyunda kendinizi veremiyorsunuz ve oyunda girdiğiniz oyunları kaybedebiliyorsunuz çoğunlukla.
Okay. Nice try.
Adam nereden basıyor ya? Sen bir tutsana şunu. Tutamadım daha.
Nice.
Benim de geleneğimdir. Her oyun kazandığımızda böyle yerleri tararım yani. Sabun mısın lan falan demeyin bana. Hala güzel gidiyoruz. Ben bir daha bir mid'e bakacağım. Bundan sonraki elde A W P'yi droplarım büyük ihtimalle. Veya silah değiştiririm. İlla birine droplamam gerekmiyor. Vurdum birini. Eminim yani vurduğumdan.
To be.
Tabii aynen. Hacı Gülle sen niye çıkıyorsun ki? Neyse çıkalım, short'tan basacağız galiba. Abiler öyle bir karar aldı. Grenade de saçma ama. O flash. Flash'a kafa atmamız kötü oldu. Bu eli büyük ihtimalle vereceğiz. Abi bir kişi aldı ama. Plant. Plant. Mid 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 short.
Oh, sorry.
Bu abi çok yanlış gidiyor ya. Behind you. Abi A K kırk yedi mi var? Öyle taranır mı ya?
Ee, gümüş üç olmuşsun hala kostümün yok diyenlere lafımda kostümlerimin hepsini sattım. <clears throat> Hepsini yani. Öyle böyle hepsini sattım. Let's go all mid.
B.
O arkadaşın sesi nasıl bir şey?
All B, B, B. All enemy, all
Evet döndük arkadaşlar, kusura bakmayın. Oyunu ikide bir altı almasından dolayı videolar, videoları kapatmak zorunda kaldım. En son işte almıştık birkaç kill. Birkaç game el yani daha doğrusu round almıştık birkaç round.
A.
Şu an ikinci yarı olmadı, adamlarda bir round var sadece kazandıkları. Alamadık onu da. Allah cezamızı verecek. Direkt reload'umuzu yapalım. Nitro, nitro değilmiş bu. Oha çok güzel silah. Ay flash'a kafa attı. Bu yalnız fabrikadan yeni çıkmış. Böyle bir silahım olmasını isterdim.
Your computer. It's home to some of your most prized possessions.
Bir saniye. Evet arkadaşlar döndüm. Allah'ım bilgisayar sapıtıyor artık ya. Deli olacağım. Patladı. Allah'ım öldüm bir de. Şu an sinir krizi geçiriyorum. Frag birincisi yediye sıfır başladığım oyunda on üçe altıya düştüm. Bu boktan bilgisayar yüzünden. Soktumun tövbe estağfurullah ya.
Please give me bomb, sorry.
Tekrar kusura bakmayın şu kesintiler için. Adamda da A W P var. Sikecek ağzımızı yüzümüzü. Aldık güzel. Şş, sen şey misin ya?
Sorry. Go plan.
Buraya kuracağım. Ki uzaktan bakabileyim. Şu A W P'yi alıp da A W P'yi bırak. Oo, bizden biri bıçak yedi. Aldık. Abi kim sıkıyor ya?
Güzel de ben adamı görmedim abisi. Neyse aldık eli en azından, ben ölmedim de. Ölseydim söverdim yani acayip.
Josip, give me a bomb, please.
Shut up please. Don't give mom bomb.
Give me a bomb.
Adam yüzsüz ya. Gerçi bunda da A W P var, vermesi lazım. Mallık yapıyor da. Biz çıkalım direkt şöyle. Hoppala koşan mal tarafı. Burada, burada kimse yok. B'de adam göründü. Aldı bizimkiler. Çok güzel gidiyor şu anda on üçe bir. Adamlara sadece bir round verdik. Plant, plant. Evet bizimkiler girdi. Evet. Sesler gelirse kusura bakmayın. Sesler yüzünden. Ee, sesimi de biraz yükseltmem gerekiyor. Ana, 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 ana. Çok sıktım be.
It's me.
He's along, he's along. Evet ben şu kapıyı kapatayım hemen. Kusura bakmayın. Evet kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam defuse edemez zaten. İyi.
Nice.
Öldü ikisi de. Güzel oldu bizim için.
Nein.
yedi bin yüz paramız vardı.
Der Teamwechsel bringt's ja auch voll.
Nice team, good job.
Halt die Fresse.
Evet, video da şu anda güzel gidiyor. İki elimiz kaldı. İki el aldıktan sonra oyun bitecek.
Sorry, guys.
Benim için de kısa bir video olacak. Bir koyalım. Can I go B?
Full A to B. Full A to B, guys.
Can I go B?
I go A. Full A to B.
Bizim adam çok konuşuyor ya. Bir koy aslında oraya atmasam daha mantıklı olabilirdi. Flashladı arkadaş. İçeriden bir flash geldi. Tamam güzel. İki kişi düşürdük. Bombayı aldı kaçtı abi.
Okay.
Aldık bir kişi daha. Mermimiz bitti. Şunu alalım. Abi. Ana. Sik. Zıplayamıyorum lan.
Bombayı düşürdük herhalde. Oo! Adama otuz bir vurmuşum. Kötü öldük ya. Eko round'u alalım bari. iki kill aldık ama takıma bir yararımız dokundu.
Safe.
Adam arıyor bizimkiler. Plantlemezse kaybedecek. Plant... Aa, bomba düşmüş. Ben minimap'e hiç bakmadım. Bu oyunda da bana yine küfredenler olacak. Çok noobsun amına kodumun falan. Edin arkadaşlar, kimseyi takmıyorum yani bundan sonra. Ya bunu video yorumlarında bahsetmiyorlar ama yani genel hayatta bana Facebook'tan falan acayip küfredenler.
Die.
Tamam, M V P bize geldi. Ya ben M, M dört A bir kullanmak yerine M dört A dört, M dört A dördü kullanıyorum. Videoda inşallah kısa olmuştur. Arkadaşlar kesintiler için tekrar özür dilerim. Bu videoyu da atacağım. Kısa bir video oldu çünkü çok rahat bir ka-, galibiyet alacağız. Büyük ihtimalle. Oo. Sen abi karşıdakine vurdum da kötü oldu. Son round ölmemiz hakikaten kötü oldu. Adam arkadan gitti. Çok güzel. İkisini de aldı. Hatta biri uçtu. İyi güzel, bomba da işlemedi. Son round arkadaşlar. Büyük ihtimal G G oldu. Adama ne oluyor lan?
B, B, all.
Ya bu serinin devamları da gelecek. Devamı da gelecek. Arkadaşlarımla birlikte. Alper işte. Ve G G.
Nice.
Scheiße.
Naja. Fast.
G G guys.
Machen wir New.
Easy.
Machen wir New.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Fucking Hackers!
Güzel bir oyunun ardından bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Just skill, skill.
Hoşça kalın. Bye bye.
Nice, very nice.